GOL T V ekranlarından herkese selamlar değerli futbol severler. Kağan Dursun ve Galatasaray gündemiyle birlikteyiz. Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk Habibcan.
Galatasaray'da gündeme gelen isimlerden biri Sörloth. Biliyorsun daha önce Trabzonspor forması giymişti ligimizde. Yine Fenerbahçe ile gündeme gelmişti ismi. Şu anda Sociedad'da kendisi. Oyuncu kırk iki maçta yedi gol, bir asistlik bir, e, istatistiğe sahip. Milli takımda da yine kırk iki maçta on dört golü var kendisinin. Neler söylersin?
Yani açıkçası Sörloth transferi önceden bana çok böyle hani imkansız, ulaşılmaz geliyordu ama Galatasaray'ın son durumundan sonra bence artık Sörloth ihtimali yavaş yavaş doğmaya başladı. Ne gibi?
Evet.
Bafetimbi Gomis'e e, İran'dan bir teklif var şu anda. Bafetimbi Gomis'i düşünüyordu Galatasaray cephesi. Hani geldi, bir buçuk yıllık sözleşme yaptık, bir yılı kaldı. Nasıl göndereceğiz? Kim alacak Gomis'i bu yaşında? Gomis'e şu anda bir teklif var. Zaten biliyorsun e, Gomis'in Orta Doğu'da bir piyasası var. Yani sevilen bir isim Bafetimbi Gomis.
Evet.
Her türlü ismi var. Formasını sattırır, bir şekilde parasını çıkartır oralarda. Şimdi Gomis'in de gideceğini düşünürsek Mustafa Muhammed konusunda da e, Nantes'ın bir teklifi var. Fransız e, Fransız Nantes.
altı milyon euro gibi bir bedeli vardı sanırım. Teklifleri vardı.
Ya şöyle düşünüyorum ben. Şu anda açıklanan bir teklif yok ama kiralama, satın alma opsiyonlu kiralama.
Hı hı.
Şöyle düşünüyorum ben. sekiz milyon euro civarına zaten Galatasaray göndermeyi planlıyor Mustafa Muhammed. sekiz on. Bir buçuk iki kiralama, altı buçuk satın alma şeklinde bir kiralama olabilir. Mustafa Muhammed orada yapar mı? Yapar. Diagne gibi düşünmesin. Millet diyor ki işte ikinci Diagne vakası olur diyor Mustafa Muhammed için. İkisi mental açıdan çok farklı insanlar. Diagne'yi sen de biliyorsun. Sosyal medya paylaşımları. Geçen Marcao gitmiş, diyor ki Marcao diyor takımımızın en iyi oyuncularından diyor. Yani biraz çocuk gibi.
Evet.
Yani işi de biraz makaraya vuruyor bence artık hani. Böyle de olmaz. Yani bence bu kadar değildir açıkçası. Giden oyuncuya da takımımızın en iyi oyuncusu demezsin. Yani.
Evet.
E, Diagne zaten gitti Karagümrük'e. E, Mustafa Muhammed Nat, Nantes konuşuluyor. Bordeaux'a gidecekti geçen sezon biliyorsun. Transfer son anda hatta adam havalimanından mı Fransa'dan mı ne döndü Mustafa Muhammed. Hani ukde kaldı içinde. Adam yapamadı burada. Yani diyorlar ya bazı çiçekler bazı topraklarda açmıyor diye. Açıyor ama bir anda anlık soluyor.
Evet.
Yani Mustafa Muhammed'in
Bir türlü dikiş tutturamadım Mustafa Muhammed'de.
bir anda yükselip bir anda alçalmaları var. Hani çok güzel yükseliyor. Hatırla Galatasaray'a geldiği dönemi, işte Fenerbahçe'ye attığı bir gol vardı.
Evet.
Ardından üst üste geldi. Sonra bir kırmızı kart yedi.
Mustafa Muhammed çöküşe geçti. Gere-, geçtiğimiz sezon hemen aynı şekilde iyi gidiyordu. Fatih Terim bir kesti. E, ardından gene kötü gidişat. Torrent geldi, moral topladı. E, Torrent geldiğinde gene bir sakatlık yaşadı. Ardından sakatlıktan dönmesine rağmen Torrent oynatmadı, Gomis'i oynattı. E, Mustafa Muhammed demek ki olmuyor. Ha şöyle bakarsın zaten zorunlu satın alma opsiyonu değilse adamı gönderirsin. Adam baktın makine gibi geri alırsın zaten adamı. Yani adam senin topçun sonuçta.
Evet.
Ama Mustafa Muhammed geri dönmek ister mi Fransa'ya gittikten sonra? Onda bir Fransa sevdası var Mustafa Muhammed'de. Orada kalacak gibi duruyor giderse. O yüzden şu anda bunların hepsini topladığımızda Seferovic de geldi dersek, çünkü Seferovic son bir, e, kontrolden geçecek.
Hı hı.
Sağlık kontrolünden. Ona da tamam denilirse Seferovic imzayı atacak. Ki şu kadar da net söylüyorum, Seferovic'in kronik bir sakatlığı yok. Seninle transfer manşetlerinde de konuşmuştuk yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Zamanında Fenerbahçe'ye düşünülürken de Galatasaray'a düşünülürken de Seferovic'in kronik bir sakatlığı yok. Darbeye bağlı bir sakatlığı var. Geçtiğimiz sezon üç sakatlığı var, iki farklı bölgeden. Yani kronik bir sakatlığı yok. Aynı bölgeye inanılmaz bir darbe alacak ki aynı şekilde sakatlanacak. Ha kader kısmet bunlar. Bir şey diyemeyiz de adamın kronik sakatlığı yok. O yüzden Galatasaray taraftarı içini ferah tutabilir. Zaten Seferovic'le yapılacak anlaşma satın alma opsiyonlu kiralık. Adam baktın makine gibi oynat.
on beş maçtan sonra çıktığı on beş maçtan sonra da sanırım bonservisinde, özür dilerim, e, maaşında bir yükseltme olacak galiba.
Galatasaray evet. Ya tabii ki olur. Şu an zaten Galatasaray temkinli davranıyor. Falcao'dan ağzı yandı Galatasaray'ın. E Seferovic'e gelelim, e, Sörloth'a gelelim.
Evet.
Galatasaraylı bazı isimler, bazı gazeteciler Seferovic'i de geride bırakacak bir Sörloth e, isim olduğunu söylüyor. Ben de bunun Sörloth olduğunu düşünüyorum ki bu tarz duyumlarım da var. E, Leipzig'in bu konuda tutumu ne? Zaten kiralıktan döndü. Sociedad vermedi o parayı ona. on iki milyon euro diyor ama on milyon euroya bırakır. Galatasaray bu parayı verebilir mi? E tabii ki verebilir. on beş milyon euro artı bir sonraki satıştan Marcao'yu göndermişsin.
Evet.
E Mustafa Muhammed de gitti de. Oradan da bir para geleceğini düşün. E aynı şekilde o zaman Sörloth için bir engel yok.
Hı. Leipzig Fenerbahçe için, e, sekiz milyon euroya kadar inmişti aslında. Fenerbahçe zorlamıştı. Yani sekiz on milyon euro bandında dersek Sörloth için aslında.
Evet öyle söyleniyor. sekiz milyon euro inanılmaz. Mustafa Muhammed'i altı buçuk bonservis artı bir buçuk iki milyon euro, e, kiralamaya gönderdiğini düşün. Neredeyse bir iki milyon euro farkla Sörloth alıyorsun. Bildiğin bir forvet.
Evet.
Tamam. Yurt dışında gene orada ve tökezledi de Sörloth Süper Lig'de inanılmaz yani. Ben geldiği zamanı hatırlıyorum. Yorumcular vesaire bayılmıştı Sörloth'a. Ben de aynı şekilde. İnanılmaz koşuyor. Boyuna göre inanılmaz bir hızlanması var.
Yani zaten mem-, aynı hemşerisi Haaland da aynı şekilde uzun boylu, daha kalıplı. Aynı inanılmaz bir güç patlaması var ikisinde de. Ben Sörloth'u Süper Lig'de izlemek isterim açıkçası. Geri dönmesini isterim. Trabzonlular cephesine gelirsek Trabzonspor'da da şöyle bir durum söz konusu. Hani Trabzonlular diyor ya öncelik bizde, hani biz alırız, başka takım alamaz diye.
Hı hı. Öyle bir madde olduğu söyleniyor bu arada. Evet.
Var, var ama işin özü şu. Geldi Sörloth anlaşmaya vardı Galatasaray'la dokuz milyon euro. Leipzig diyor ki Trabzonspor'a senin önceliğin var. Galatasaray bu adamı dokuz milyon euro alıyor. Sen dokuzu alıyor musun? E, Trabzonspor dokuz milyon verir mi bir topçuya? Zaten şu anda Nwakaeme'nin hani bir takımla anlaşmadığı ve geri dönebileceği konuşuluyor. Üstüne bir de Edgar iyi konuşuluyor. Zaten bir ton para gidecek. E, yabancı sınırı da var. E, senin elinde zaten Cornelius var. Djaniny var. E, sen ne yapacaksın ki Sörloth'u sırf Galatasaray almasın diye inadından Sörloth mu alacaksın? Almaz Trabzonspor. Trabzonspor'un gayet şu anda oturmuş bir kadrosu var. Ben bir Türk futbol sever olarak Sörloth'u Süper Lig'de görmek isterim ki Galatasaray cephesinden bakarsak Beşiktaş'a bakıyorsun. Muleka, Weghorst, Cenk. İnanılmaz bir forvet üçlüsü.
İnanılmaz.
Bu sezonki forvet, e, şeylerine bak bir takımların. E, Fenerbahçe şimdi João Pedro'yu getiriyor. E, onun öncesine bak. Berisha gidebilir ama Serdar Dursun'un güzel bir performansı var. E, zaten aldılar King'i. King miydi o?
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam. King.
Joshua King doğru.
Joshua King. King'i aldılar. Hemen ardından zaten Trabzonspor, Cornelius, Djaniny. Senin inanılmaz bir forvet hattıyla gitmen lazım. Karagümrük bile şu anda kim var? Diagne gitti. Karagümrük'te Diagne var. E, Adana Demirspor'da Balotelli var. E, Başakşehir'e Batshuayi konuşuluyor. Senin inanılmaz bir forvet rotasyonu yapman lazım ki bu sezon ligden sağ salim çıkabilesin. Önümüzdeki yıl ölüm kalım senesi. Ben sana söyleyeyim. Açık ve net. İnanılmaz bir lig bizi bekliyor. Umarım önümüzdeki yıl böyle ligin kalitesini konuşuruz ki öyle bir sezon bekliyorum ben. Hakem hatalarını konuşmayız. Yani açıkçası son söyleyeceğim de bu.
Umarım diyelim Kaan. Çok teşekkürler değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli futbol severler, Gol T V ekranlarında Kağan Dursun ve Galatasaray gündemiyle beraberdik. Bir sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.